Şu ekranınız geri gelsin. Geldi mi herkesin? Herkesin geldi mi? Gelmeyen var mı? Heh. Şimdi file new data deyin, yeni bir sayfa açın. File new data yeni bir sayfa. File new data yeni bir sayfa açın. Şimdi yeni bir örnek veriyorum size. Bu örneği yapın. Evet. yirmi kişilik bir işletmede çalışan ait aşağıdaki formata değişkenler oluşturarak veri giriniz. dört tane değişken var bizde. Medeni durum, cinsiyet, gelir, eğitim. Şimdi medeni durum nedir? Nominal mi, ordinal mi?
Nominal.
Nominal. Cinsiyet, gelir,
Nominal.
Ordinal.
Nominal.
Ölçek.
ölçektir, değerdir gelir. Eğitim,
Bu da nominal.
eğitim ordinal, sıralıdır bak. İlk, orta, liste ve artarak gidiyor. Ordinal. Tamam. Bu şekilde yapacağız. Bak altına yazmışım ne yapacağınızı. Notun altında var bak. S P S S'te medeni durumu kısaca M D yapın. Cinsiyet, gelir, eğitim adlı dört değişken açın. Nereden yapacaksınız? Bakın yazmışım. Variable view'den yapacaksınız. Yanına yazmışım. Sonra değişken türünü belirleyin. Yani nominal mi, ordinal mi, sayısal mı, measure'den yapacaksınız. Sonra nominal, ordinal olan değişkeni etiketler nereden? Variable view'den, values'ten, none'den yapacaksınız. Sonra de, e, dataya geçip yirmi tane değer gireceksiniz. Sonra bunlara ait frekans tablosu yapacaksınız. Hadi buyurun yapın. Bir defa buradan kontrol edeyim.